Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün en son e, Rize'ye yerleşim kurmuştuk biliyorsunuz. Ee, şöyle. Şimdi yavaştan trafik olur mu diye kontrol etmem gerekiyor. Evet. Devasa şehir. Çok güzel. Artık elektrik konusunda asla sıkıntı çekmeyeceğiz. Şöyle. Tamam. Şöyle yapalım. Ee, evet. Şimdi bunu yapmamın sebebi e, herkes e, şuraya yığılıyordu. Yani herkes bu caddeden gelip böyle burayı yoğunlaştırıyordu ve burada gördüğünüz gibi artık bir trafik oldu. Ama ben burayı açarak şimdi trafiği azaltacağım. Ee, şimdi buraya teşvik vereceğiz. Yani nasıl? Normal hızı yüz ya. Burayı yüz kırk yapacağız. Artık herkes burayı tercih etmeye başlayacak. Tamam mı? Şöyle yapalım. Şimdi burada bir trafik oldu. Ee, trafik oluyor. on yedi on dokuza ulaştık oldu. Tamam, şimdi buradan trafik biraz bekleyeceğiz. Şimdi bir de metro hattı. Kesinlikle gerekli. Ee, şöyle yapalım. Şuradan şuraya. Tabii paramız da çok olması lazım. Ee, bunun için biraz bekleyeceğim ama o arada da trafiğin artmaması şart. Biraz bekleyelim.
Evet, şimdi metro hattı şimdi bir de borç alacağım. iki yüz otuz bin liralık. Şimdi buradan Rize'ye metro hattı yapacağız. Şöyle yapalım. Metro hattı gerekli. Çünkü trafik oluşuyor öbür türlü. Zaten bayağı bir borç aldık. Para kesinlikle yetecek. Tamamdır. Şimdilik şuradan buraya kadar. Ee, bu metro hattının adı da Rize yapalım. Şunu da şundan yapalım. Rengi de siyah olsun. Ee, ulaşım sayısını da sekiz yapalım. Şimdi arkadaşlar ee, metro hattı oldukça kullanılacak. Bayağı bir borç çektik. Şimdi bu borcun ödemesi var. Şu borcun ödemesi var. Bu borcun ödemesi var. bin dolarımız falan borca gidiyor. Ama mühim değil. Şimdi trafiği oldukça azaltacağız. Yani şuradan şuralara gerileyecek. Çünkü bakın şu mesela şurada oturuyor. Bakın buradan gelmiş. Mesela örnek en basitinden. Ondan dolayı şu an bir trafiklik var, sıkışıklık var. İşte oradan mesela üniversiteye gelenler falan var. Şimdi o metro her şeyi çözecek. Şöyle biraz izleyelim. Ee, şuraya şöyle yapalım. Gerçi biraz paramız yok. Ee, şu an paramız olmadığı için biraz bekleyelim. Ardından oraya bir, şuraya bir e, yol ayrımı yapacağım. Buradan yolu aşağı indirip belki şu Tuz Gölü'nün altına petrol sanayisi falan kurabilirim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı burası. Artık trafik kalmadı. Metro hattı gayet işe yaradı. Ee, metro hattına bakalım kaç kişi kullanıyor.
Evet. Şu an yüz kırk bir gözüküyor. Duraklarda bekleyen yok. Metrolar zaten gayet yeterli. Tamamdır. Şimdi büyük bir borç çektiğimiz için bunun ödemesi çok uzun sürecek. Ta, ta, şey, e, bu mesela şurası temiz gözüküyor ama burası pis mesela. Enteresan. Asıl pis olan burası. Mesela ben buradan su çeksem şu an temiz gibi bir şey yani. Ama öyle gözükmüyor. Hafiften şuradan mavilik var. O kadar. Birazcık paramız biriksin. Şuradan. Hatta şöyle yapalım. Ee, şuradan. Hayır. Bu olmadı işte. Burası yamuk mu? Değil mi? Bunu anlamaya çalışıyorum ben. Şöyle yapalım. Evet. Bunu da şuraya bağlayalım. Şimdi. Evet, gördüğünüz gibi şimdi e, bunu buraya bağladık. Artık buranın yükü biraz daha azalacak. Çok az azalacak. E, bura buraya ilaç gibi gelecektir yani. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Elektrik sıkıntısı başlamış. Şimdi şu santralden koymak isterim ama seksen bin dolar istiyor. Buna verecek param yok şimdilik. İki tane şundan yapalım. Evet, artık burası da kullanılmaya başladı. Bir bina, evet, itfaiye istasyonu ve polis istasyonu gerekiyor ve çöp. Şimdi azıcık para birikmesi gerekiyor. Tamam, bir borç aldık. İtfaiye istasyonu, polis, bu kadar. Şimdilik. Ee, onun dışında başka ne gibi bir sıkıntı vardı? Çöp sıkıntısı vardı. Çöp sıkıntısında evet, şunu. Şundan iki tane yapalım. Bunlar Rize'ye gitsin. Buranın ihtiyacı var çünkü. E, metro hattı bayağı kullanılıyor gördüğünüz gibi. Böyle kıyı şeridini Karadeniz'e e, yol bırakıyorum.
E, suç oranı çok yüksek diyor. Niye polis karakolu yaptım ama ben. E, neden? Bilmiyorum. Şunu yapalım. Evet. Buraya bir de hastane lazım, doğru. İyi ki neden yapalım şuraya. Neyse, bu bölge boş olsun. Biz burayı buraya e, yaparız. Polis bölgesini yapalım lazım. Bu ne ya? Çok kötü yapmış gerçekten. Şöyle. Buraya doğru alalım. Şimdi e, buradan mesela burayı Move It moduyla kopyaladım. Şöyle burayı böyle ağaçlandırmak istediğim için buraya bu ağaçları teker teker getirdim. Şöyle ağaçlık bir bölge olsun istedim. Aynı şekilde Rize'yi de ağaçlık bölge. Zaten ağaçlık. Etrafını biraz daha ağaçlamak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şu an bizim şehrimiz böyle. Mustafa Çakır Sanayi Bölgesi, e, Yenidoğan Mahallesi ve Rize. Şimdi tekrardan pompa isteniyor. İki tane yapalım geleceğe yatırım olarak. Mesela şuradaki parkları kapatalım. Buraya park etmesinler. Zaten şuraya park alanı yapmışız. Hepsi gitsin buraya park etsin. Buralara park etmeyin bence. Mesela bunu da modla yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsi artık otoparklara giriyor. Şurayı da kapatayım mesela. Şöyle. Aynen öyle. Şimdi dolu dolu artık. Yer bulamazlar. Evet. Üniversitede yüz otuz dört kişi var. E, lisede iki yüz kırk dokuz. İlkokulumuz pek olmadığı için e, pek yetişmiyor öğrenci. Şimdi tren istasyonunda üretim biraz yavaşlamış. Şunu kaldıralım. Veya çöp istasyonu gerekli. İki tane yeterli. Tamamdır.
Mesela ürünleri için yeterli alıcı yok. Alışveriş merkezi isteniyor. Yapalım hemen. Şöyle. Buralara alışveriş merkezi yapalım mesela. Olabildiğince alışveriş merkezini az tutun. Çünkü ee, ihracat artar. Bu sefer para da artar. Çok güzel olur yani. Şimdi borçlar, bayağı borç var. Ama metro hattı için yapmak zorundaydım. iki yüz bin liralık borç. Mesela şunları bir yıkalım. Şu köprünün altından çıkarmıştık bunları. Tamam. E, yerleşmemi istediğiniz bir şehir varsa oraya doğru yerleşebilirim. Yani Körfez böyle gözüküyor. Buralar değerli olması lazım diyeceğim de bir yandan da sanayinin dibi olamaz ki. Aynen. Buralar değerli olamaz çünkü sanayinin dibi zaten. Tamamdır. Kardeşim de alıyor. Size ses gelmiyordur umarım. İhracatımız düşmüş. üç bin dört yüze. En son dört bin dört bin beş yüz civarlarındaydı. Alışveriş merkezi yaptığımız için düşmüş. Şunu yıkalım. Yık, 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 yık. Bunları da yık, şunu da yık. Şunu da yık, şunu da yık, şunu, şunu, şunu. Şunu da yık. Tamamdır. Evet. Şunları da yık. Tertemiz olsun. Evet, şu an sanayi bölgesi bayağı büyüdü. Trafik yok. Şöyle izleyelim. Trafik varsa düzeltelim. Otobüs hattı artık yetersiz kalmaya başlamış olabilir. Çünkü şurada bitiyordu. Sanayi bölgesini uzattım buraya doğru. Sanayi bölgesi o tarafta büyüdü. Yerleşim bölgesi de aynı şekilde. Ama metro hattı şurayı kurtardı gibi. Şuraya bir metro hattı kurmak istiyorum. Şuradan şuraya da metro çekeceğim. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bunları tek bir hat yapmak istiyorum ya. Mesela şu hattı kaldırayım ben. Tamam. Şimdi şuradan başlasın. Buradan gitsin, buraya gitsin. Buradan buraya gitsin. Buradan tekrar geri doğru geri gelsin. Geri gelsin. Sanayi bölgesine gelsin. Şimdi Çakır sanayi yeni doğan yerleşim yer kalmadı. O zaman şöyle Mustafa Çakır'dan gelip sanayi yerleşim ee, Rize. Tamam. Şunu da şöyle yapalım. Sayısını da on, on iki yapalım. on bir, on iki iyi civarlar. Tamam, şimdi tekrar daha düzenli bir metro hattı olur bu şekilde. Evet. Şimdi buraya bir petrol yeri yapmayı düşünüyorum. Şimdi onu şöyle yapacağım. Şu kadar git. Şu kadar git.
Oldukça fazla paramız gidiyor ama yapacak bir şey de yok. Buraya güzel bir petrol sanayisi yakışacaktır. Paramız bitti. Şimdi fulle fulle. Şimdi gayet rahat bir şekilde. Evet. Tamamdır. Sonraki bölümlerde ee, buranın